Cennet Çayırlarında Yeni Bir Moda. Yazan Alice Hemming, resimleyen Kimberly Scott. Seslendiren Canan Özge Ağırman. Indigo Çocuk Yayınları. Cennet Çayırları Doğa Parkı'nda yepyeni bir oyun modaydı. Kart koleksiyonu. Penguenler 100 kartın tamamını toplamıştı. Züri'nin ise 3 kartı vardı. İkisi birbirinin aynısı olsa da Züri kartlarından çok memnundu. Kartlarını çite asıp hayranlıkla baktı. Hangi sırayla asmanın daha iyi olacağına tam karar verememişti. O yüzden durmadan yerlerini değiştiriyordu. Züri'nin en yakın arkadaşı Babu'nunsa tek bir kartı vardı. Ama en nadir bulunan kartlardan biriydi. Babu, "Bu kartlarla ne yapılıyor?" diye sordu Züri'ye. Bu sorunun cevabını Züri de bilmiyordu. Birlikte çeşitli şeyler denediler. Önce kartlardan kule yaptılar ama sadece 4 kartları vardı ve kule yapmak için yeterli değildi. Sonra kartları bir albüme yerleştirmeyi denediler. Ama sadece 4 kartla albüm çok boş görünüyordu. "Sanırım biraz daha kart toplamaya çalışmalıyız," dedi Züri. Babu bunun iyi bir fikir olduğundan emin değildi. "Benimki böyle tek başına da çok güzel. Çok nadir bulunan bir kart," dedi. Tamam ama sanırım ben yine de arayacağım," dedi Züri. Züri çöpü iyice karıştırmış ve çabalarının sonucunda bir tane kart bulabilmişti. Kart biraz pislenmişti ama güzelce temizleyince sorun kalmamıştı. Züri kart aramaya devam ederken Tamtam'la karşılaştı. "Selam, ne yapıyorsun Tamtam?" "Kart arıyorum," dedi Tamtam. "Koleksiyonumu tamamlamak istiyorum." "Ben de öyle," dedi Züri. "Hey, bir fikrim var. Neden kartlarımızı birleştirmiyoruz?" Tamtam bu fikri çok beğenmişti. Poppy de öyle. Süslü ve Babo da. Çıtır da onlara katılmıştı. Kartları birleştirince koleksiyonun 99 parçası bir araya gelmişti. Ve tabii bazı kartlardan çok sayıda vardı. Şimdi 99 kartla yapabilecekleri pek çok şey vardı. Kartlarıyla Cennet Çayırları Doğa Parkı'ndaki en yüksek kuleyi inşa ettiler.
Hep birlikte bil bakalım kim oynadılar. Ama albümü tamamlamak için bir karta daha ihtiyaçları vardı. "Sanırım aradığınız kart bende," dedi Babu çekingen bir sesle. "Ben de size katılabilir miyim?" Hep bir ağızdan "Elbette," dediler. Babu kartını Züri'ye verdi ve kartı albüme yerleştirdiler. "Harika görünüyor," dedi Babu tamamlanan albümü görünce. "Hadi albümümüzü penguenlere gösterelim," dedi Züri. Penguenlerin yanına gittiklerinde onları misket oynarken buldular. Belli ki Cennet Çayırları Doğa Parkı'nda artık yepyeni bir oyun modaydı.